Really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. I'm stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over.
Oy. Oy ha. Oy ha.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。
Wow, Yondaime sen süpersin adamım. Lanet olası kıçını kızlar tekmelesin.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Yasuo'nun yeni kostümüyle video çekeceğiz. P B'de bir tane arkadaşımız vardı, onu da aldım. Gara zorla bir Yasuo kostümünü alabildim çünkü rakip alıyor, bizim takım alıyor. First pick gelmezse zaten alamayız. Vallahi on numara skin. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Karşıda da Yone var. <laughs> Yone'nin de yeni kostümü. Bir ton M S var, inşallah güzel bir oyun olur. Kostüm bayağı beğendim. Zaten alması çok zor şeyde, P B'de.
Reality and illusion.
P B'yi aldık büyük ihtimal, aynen öyle. Adam geliyor, kaçalım. Kostüm bence çok güzel de düşük pingle oynarsak nasıl olacak ben de çok merak ediyorum. Yani düşük M S'te nasıl akıcılığı olacak ben de çok merak ediyorum. Çünkü yüz seksen M S'te kostüm ağır mı yavaş mı pek bilemiyoruz. Ama görünümü falan çok güzel, hortumu. Keşke şey olsaydı. Base'den hızlı çıkarken, şimdi oyun uzarsa gösteririm. Base'den hızlı çıkarken ejdere biniyor. Keşke Lee Sin'de de o ejdere binme olayını yapsalardı. Lee'nin kostümünde de o ejdere binme olayını yapsalardı on numara olurdu. Lee ejdere binmer mesela.
Rise, crumble! I wander with endless.
Güzel flash'ını aldık bir de. Pat küt pat küt diye sesler çıkıyor. Yani herkes sevmeyebilir bunu. Kostüm güzel olsa da hani herkesin zevkine hitap etmeyebilir.
I wander alone.
Beğenip beğenmediğinizi gene yazın. Bir de öbür stili var bunun. Gene istek gelirse onunla da video çekerim.
Those who would break before they bend will break.
Talon şurada. Adamda kaç M S var bilemez. Bazısı çünkü otuz M S ile falan oynuyor bu arada.
Truth unbroken!
altı oldum.
The moment approaches. My enemies believe in strength alone.
Gayet güzel bir kesiş yaptık. Ayakkabı bitti. Ayakkabımızı alalım. Valla ben kombolarını beğendim. Bak base atışı da on numara.
Truth is not ugly, cruelty is.
Yedi bunu da.
Warrior finds beauty in the weapon at peace.
Kulede pat pat vuruyor. Tamam, bunu kestik.
There is no other end for those who cross the Dragon Blessed.
Bunu da keserim büyük ihtimalle. Flash attı. Felaket kastık lan.
A dragon's favor is a privilege and a responsibility.
Kostüm oynatıyor diyebilir miyiz?
Limit is a dead warrior.
Lee King Türk bu arada. Lee King bende ekliydi. Aynı anda denk geldik. Ben de davet ettim. Beraber girdik. Haberi yok videodan şundan bundan.
I was chosen for a reason. I will not fail. The dragons gather.
Yone baba aşağı gitmiş. Şurada beklersem belki oraya oraya gelir buraya.
The dragons will not be defied.
<laughs> Flash attı. Yetişirim ben. Ayakkabı var.
The world quiets.
C C'den çıkamam da ben bunu keseceğim baba. Yat oğlum aşağıya.
Truly unworthy.
Gene güzel oynadık orayı ya. Aha. Ah be, Q'yu kaçırdım. Q'yu kaçırmasam.
The tangible, the intangible, both are my weapons.
E Q E Q.
Dominating.
Uuu, ölmedik bir de. Baba neler yapıyorsun sen ya? Yasuo oynanmak özlenmiş ya. iki yüz ping de olsa özlenmiş Yasuo oynamak baba. Mor halini oynamadım. Ee, Şeyde antrenman modunda denedim de oyun içinde oynamadım. İlk defa oyun içinde a- alabildim Yasuo'yu. Onu da video çekiyorum zaten. Bu adam A F K mı kalmaya çalışıyor? Gelsin karşımıza oynayalım.
One dragon saw the battle, one heard the aftermath.
Drake aldı. Oy, oy ha. Oy ha. <laughs> Babagı.
For them, there is no mercy.
Dikkat edelim bu arada, yoksa bizi motor ederler, aşarlar. W'm gelirse belki oynayabilirim.
You believed you were a match.
Plate'ler düşmeden şu plate'leri kası vuralım, gold olsun, item alırız gider de. on dörtte düşecek çünkü plate. Dur o Burakan kaldırsa bu adamı keseriz. Öldüm bu arada. C kule damage'ine öldük ya. C C'yi çok sakat yerde yedik. <laughs> Adam eskidi lan. Lee Sin'in kostümüyle efsane olur bence bunların uyumu ya. Braum Q'sunu yiyip de gebermeyelim de. Kule yetti.
Your turret has been destroyed. Enemy rampage.
C C'yi gene çok sakat yedik ya. Tam birini indirdik, hadi ötekinler de toplan kanks. Gelecek bura. Gel oğlum kafana bir kılıcı vuran. Yat oğlum aşağıya, kafanı bile kaldırma. Oğlum ne vuruyor lan bu? Oha. Exhaust mı almış bir de Braum attı Exhaust'ı. Braum atmış. Bir de A F K var yani. Kes dayı bunu, bu kaçamaz buradan. İrelian işte eğer acaba. Tamam, ben bunu indirdim. Oynamaya devam ki. Çok güzel. Kim geliyor? Bu geleni de keseriz.
My blade is a truth you couldn't
Şöyle oynamaya devam ki. Gel oğlum gel. Kaçma. Kaçma. Nereye kaçıyor?
Truth wins out.
<laughs> Aynen. Aynen kanks, çakma penta attık. Off olan oyunu taşıyoruz. P B'de de yüz seksen pingle A F K'lı oyunu taşımadık demeyiz dayı. Şuradan bir şundan gayıralım bence. Yat amcaoğlu. Neyse base atalım. üç buçuk K gold olmuş, item alalım.
Is a dead warrior.
Yat oğlum. Ultim var. Çok güzel. Oh be, penta vardı orada. Lee'ye ölmesi çok tatlı olacaktı. Neyse önemli değil, zaten penta atmaya girmedik. Desur da geldi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
My room, my world's so bright, it's hard to Breathe, but that's alright. Hush.
Yondaime.